Trabzonspor'a Bakış YouTube kanalından en derin sevgiler, saygılar. Sevgili izleyenlerimiz, Trabzonspor 2021-2022 sezonunda şampiyonluğa emin adımlarla ilerliyor. Ligin bitimine 12 haftalık bir süre var ve Trabzonspor en yakın rakibiyle arasındaki puan farkı 14 ve bu puan farkının önümüzdeki haftalarda da artmasını ve ligin bitimine 6 hafta kala belki de Trabzonspor'un şampiyonluğunu ilan etmesini bekliyoruz. Ümit ediyoruz ki Trabzonspor bu başarılı performansını bundan sonraki haftalarda da sürdürür ve ipi olabilecek en kısa sürede göğüsler. Tabii Trabzonspor'un bu sezon bu kadar iyi performans göstermesi kuşkusuz ki sahada oynayan oyuncuların göstermiş olduğu üstün performansla da alakalı. Trabzonspor'un bu yıl kadrosunda bulunan oyuncuların birçoğuna sezon bitiminde Avrupa'dan ciddi teklifler gelmesi bekleniyor. İşte bunlardan birisi Uğurcan, kamuoyunun da herkesin bildiği, takip ettiği bir oyuncu ve Avrupa'nın da bugün itibariyle en çok kurtarış yapan kalecisi ve en formda kalecisi ve ligin bitiminde Trabzonspor için transferde ilk kapısı çalınırken istenecek oyuncu konumunda. Tabi Uğurcan'ın dışında Dorukhan için de teklif gelmesi muhtemel. Abdülkadir Ömür için gelmesi muhtemel. Trabzonspor'un forvet hattında bulunan Cornelius için teklif gelmesi muhtemel. Bu sayıyı Bakasetas için, Siopis için teklif gelmesi de muhtemel gibi gözüküyor. Tabi Trabzonspor önümüzdeki yıl Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edeceği için yani gelen tekliflerin kabul edilmesi, belki biri belki ikisi için kabul edilmesi mümkün olabilir ama daha fazla sayıda bir oyuncunun transferde elden çıkartılmasının pek mümkün olmadığını ifade etmemiz gerekiyor. Şimdi bu saymış olduğum isimlerin dışında Trabzonspor'un bu yıl U19 takımından Trabzonspor'a transfer ettiği, daha doğrusu Trabzonspor'un U19 takımından kadrosuna monte ettiği ve zaman zaman karşılaşmalarda görev alan Ahmetcan Kaplan. Evet, U19 takımında da benim bizatihi takip ettiğim ve beğenerek izlediğim bir futbolcu. Ve son olarak son karşılaşmamızda da Trabzonspor'da forma giydi. Bir penaltıya sebep oldu Alanya maçında ama genel itibariyle sahadaki duruşu, hava toplarındaki hakimiyetiyle beraber ayaklarına hakim olması ki sol ayaklı bir stoper. Gerçi Alanya maçında sağda oynadı ama mevcut durumun oluşturduğu durumdan ötürü sahada oynamak zorunda kaldı. Çünkü Vitor Hugo da sol stoper, Trabzonspor'da sağ stoper olarak sadece Hüseyin Türkmen'i görüyoruz. O da yedek kulübesinde yer alıyordu. Neyse, bunları geçelim. Ahmet Can Kaplan'la ilgili Çay TV'de Trabzonspor'a Bakış programında Halil İbrahim İleli, ben ve Cevat Kol'un katıldığı programda Cevat Kol Ahmet Can Kaplan'la ilgili önemli bir detay verdi. Transferiyle ilgili önemli bir detay verdi. Dilerseniz şimdi o detay kısmını izleyelim. Sonrasında tekrar birlikte olalım.
Ben Hüseyin konusunda Ahmet Can'a da şunu söylemem lazım. Ahmet azıcık değindi ama ben de biraz daha açayım konuyu ki söylemiştim ilk bölümde bu konuya ayrı gireceğim diye. Burada ilk defa açıklıyoruz. Onda belki Sinan yarın bunu bak burayı işaretle. Yarın bunu şeye koyalım biz. Bizim nereye koyarız bunu? Trabzon Kulesi koyalım bunu. Gitsin abi. Ama senin kanalda koyabiliriz. YouTube kanalı. Ahmetcan lise mezunu bir adam. Yeni mezun. Yaşı genç. 2003. Seni Almanlar takip ediyor. Almanlar izliyor. Sen Almanların şu anda radarındasın. Aman akıllı ve temkinli ol. Bodoslama yaptığın hareketi yapma. Temkinli, kontrollü stoper olmayı öğren. Eve gittiğinde şu maçı bir daha izle. Allah aşkına izle. Yaptığının ne kadar yanlış olduğunu anlayacaksın. Kumaşın iyi, yeteneğin var. Niye? Kaan Ayhan olmayasın. O yüzden avantajını iyi kullan. Bak sana abi olarak nasihat ediyorum. Belki babanın da büyüğüm belki de. Çünkü 2003 doğumlu.
Senin ondan büyük bir oğlun var.
Ben de benim oğlum 1990 doğumlu.
Evet.
Yani o yüzden ayağına kısmet gelmiş. Ben sana müjdeyi veriyorum. Almanlar seni radarına almış. Bana istihbaratı geldi. Seni izliyorlar. Hatta eğitim durumunu da bana sordular. Bilgin olsun. O yüzden başarılar diliyorum. Aman ha sakın ha. Bir saat mi çalışırsın, 2 saat mi çalışırsın?
Yani
Almanlar mı seni aradı direkt?
Beni Almanlar niye arasın?
Dedin ya bana sordular.
Ama beni Almanlar takibini aldığını söylüyorum.
Almanlar değil.
Eğitimle ilgili durum aracı var Ali'cim. Aracıyla açıklayayım şimdi. Allah'ını seversen ya. Sen. Ama
Trabzonspor'un bu sezon
Evet sevgili izleyenlerimiz, gördüğünüz gibi Cevat abi Ahmet Can Kaplan'a Almanların ilgisinin olduğunu, Almanların Ahmet Can'la ilgili ciddi bir araştırma yaptıklarını ve sezon sonunda muhtemelen Trabzonspor'un kapısının çalınacağını ifade etti. Şimdi bu iddiayı neden önemsiyoruz onu söylememiz lazım.
Geçen sezon Sörloth Trabzonspor forması giyerken daha ortada fol yok yumurta yokken yine Cevat abi Sörloth'un Almanya'nın Leipzig takımı tarafından ciddi anlamda takip edildiğini ifade etmişti. Zaten ondan 2-3 ay sonra da ligin bitiminden sonra Leipzig Sörloth'u transfer etmişti. Şimdi Ahmet Can için de aynı şey söz konusu. Tabii kulüp olarak Leipzig ismini zikretmek doğru olmaz. Kulüp ismi verilmedi çünkü ama Alman ekiplerinin böyle bir çalışma yaptığını ve değerlendirdiğini, hatta Almanların transfer etmek istedikleri oyuncularla ilgili yaptığı çalışmada çok önemli bir detaya vurgu yaptı. Eğitim. Yani sadece futbolcuyu sahada futbol oynamasıyla değil, futbolun dışında diğer yönleriyle beraber de değerlendiriyorlar ve bunu belirleyici olacak faktörler arasında tutuyorlar. Evet, Ahmet Can eğer bu sezon bundan sonraki haftalarda mutlaka kendine yine şans gelecektir. Bu şansı iyi değerlendirdiği takdirde ki ben gerçekten inanıyorum, gerçekten güveniyorum. Oyun gelişimini Trabzonspor A takımında oynadıkça daha da arttıracaktır. Ve Trabzonspor'un sezon sonunda transfer piyasasında adı geçen isimlerden bir tanesine de Ahmet Can Kaplan katılacaktır. İnşallah Trabzonspor için de Ahmet Can Kaplan için de hayırlısı olur ve Türk futbolu yeni bir değer daha kazanır Trabzonspor forması altından. Başka videolarda yine birlikte olacağız. Yeni videolarda birlikte oluncaya kadar hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı ihmal etmeyin diyor. Saygılar sunuyoruz.